Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Oo, Hacı Baba.
Gazeteye de yazdım.
İnşallah bundan sonra da Kayseri hemşerilerimizin Diyanet Vakfı'na teveccühü biraz daha artar. Bunlar iyi eğitirler, bunlar iyi yardım ediyorlar, bunlar güzel faaliyetler yapıyorlar diye güvendiğimiz dağlara karların yağdığını gördük. Sadece kar yağsa iyi ya. Arkasından dolular, tipiler ve sonra da kalleşlikler, ahlaksızlıklarını din kisvesi altında, İslam ümmeti kisvesi altında hizmet ehli izleyerek yaptıkları bütün kötülükleri hep birlikte yaşadık. O yüzden en güvenilir kaynakların başında gelen Diyanetimiz, onun kuruluşlarına yardımın yapılması herhalde doğru olur diye düşünüyorum. Bu coğrafyanın etrafında ne kadar mazlum varsa, bunalan, daralan kim varsa bu coğrafyaya geldi. Ve buradaki insanlar kendi işlerinde akraba oldular, etle tırnak gibi oldular. Allah'a hamdolsun burada ezanlarımız okunuyor, bayrağımız hür bir şekilde dalgalanıyor ve dünyanın adeta vicdanı olduk biz burada. Vicdanı olduk. Kim daralırsa hala bu asırda bile gelmeye devam ediyor. Irak'tan da gelmeye devam etti. Suriye'den de milyonlarca kardeşimiz geliyor ve biz de bağrımızı açıyoruz, hiçbir şey söylemiyoruz. Batı'ya bakın 100-200 bin, 50 bin, 10 bin gibi sayılar verilerek göçmen gitsin deniliyor. Batı bir araya geliyor. Avrupa Birliği'ndeki koca koca ülkeler toplantılar yapıyorlar. Sabahlara kadar uykuları yitiriyorlar. Ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Ama biz hamdolsun hala bu asırda bu ümmetin vicdanı olmaya devam ediyoruz. Geçmişte de böyle olmuştu, şimdi de böyle olmaya devam ediyor. Allah bu vasfımızı, bu iyiliğimizi, bu güzelliğimizi elimizden almasın. Geçmişe doğru yaşadığımız o kadar çok kötü olay var ki, o kötü olaylardan da eğer alnımızın akıyla çıkıyorsak Allah'ın lütfu sayesinde. Bütün bu yaşanmışlıklara, bütün bu toplumun vicdanının, ümmeti Muhammed'in vicdanı olma duygusuna tarih de şahittir, Allah da şahittir. Ama Cenab-ı Hak şahit olduğu için bereketini veriyor, bu ülkenin üzerinde de nazarını kesmiyor.
Sözlerimi acele bitiriyorum bekletmemek için. Afrika'nın kuzeyinde bakın bir bahar dalgasıyla başlattılar. İslam ülkelerinin canını okudular. Birçok İslam ülkesinde başlattıkları rezillikleri sonuçlandırdılar. Ve o ülkelerin canına ot tıkadılar. Şimdi toplumlar ümmet-i Muhammed birbirini yiyor. Aynısını Türkiye'de denediler, başarılı olamadılar. Gezi olaylarına denediler, PKK ile deniyorlar, FETÖ ile deniyorlar. 15 Temmuz gibi bir darbe başka ülkenin başına gelseydi perişan olurdu. Ama Allah yüzümüze bakıyor bize.
15 Temmuz tarihinde bir darbe girişimi yaşadık. O darbe girişiminin Kayseri'de biz, valimiz, emniyet müdürümüz, müftümüz, milletvekili arkadaşlarımız, başsavcımız, yargı mensuplarımızla birlikte sabaha kadar burada insanlarla birlikte, vatandaşlarımızla birlikte meydanda nöbet tutarak 15 Temmuz, 16 Temmuz sabahına kadar, sabah 7.30'a kadar üzerimize düşen görevi yaptık. Fetö terör örgütünün gerçekleştirmek istediği darbeyi Kayseri'de bizler Kayseriler olarak kendi adımıza durdurmayı elhamdülillah başardık. O gün o darbe gerçekleşseydi ne olurdu? FETÖ denilen din adamı kisvesi içerisinde milleti kaldıran kafir dışarıdan gelecek, Türkiye'yi idare edecekti. Ve ülkemizin güneydoğusundaki olan, Suriye'nin kuzeyinde olan bölgede de bir kalkışmayla, bir iç isyanla, iç savaşla birlikte Türkiye'nin bölünmesinin adımları atılacaktı. 15 Temmuz, 16 Temmuz, 17 Temmuz günü sakin bir şekilde bekleyen PKK terör örgütü sonuçların ne olacağını gözlemledikten sonra tekrar kanlı eylemlerine devam etmeye başladılar.
Teröre vermiş olduğumuz şehitlerimizin şehadetini kabul eyle. Ya İlahel Alemin, şu Anadolu topraklarını vatan edineliden bu tarafa vermiş olduğumuz milyonlarca şehidimizin şehadetini kabul eyle.
Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun. Gel gel. Yolunuz açık olsun.